Grafik üzerinden limit bulma 3. Bu videomuzda grafik üzerinden limit bulmayı bir örnek soru üzerinden inceleyeceğiz. Sorumuza bakalım. Y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Yukarıda f fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre limit x sıfıra soldan yaklaşırken f bileşke f'in değeri kaçtır diye sorulmuş bize. Limitte grafik üzerinden hesaplamalarda zorlu sorularımıza ilk olarak bununla başlıyoruz. Burada ilk olarak buradaki bileşkeyi şu şekilde yazalım. Limit x sıfıra soldan yaklaşırken f'in içinde fx demektir. Burada gördüğümüz f of x. Bu sıfıra soldanı götürüp ilk olarak buradaki içeride yerine koyuyoruz. F'in içinde f sıfıra soldan. Sıfırın soldan limitini hesaplayacağız. Buradaki f sıfırın soldanının cevabı olacak. Sıfır noktamız neresi? Burası. Sıfır noktası y ekseninin bulunduğu yerdir. Ona soldan yaklaşacak olursak soldan sıfıra doğru grafik üzerinde yaklaşıyoruz. Y'de kaça yaklaşıyoruz biz burada? İçerisinin dolu olup olmaması bizi ilgilendirmiyor. Y'de 2 değerine yaklaşıyoruz. X değerleri grafik üzerinde sıfıra doğru yaklaştığında y değerleri de azalarak 2'ye yaklaşıyor. Buranın sonucunu 2 olarak bulduk. Fakat sonrasında tekrar bir fonksiyon hesaplaması yapacağız buradan çıkan değerle. Bu nedenle bu çıkan değeri 2'yi sağdan mı soldan mı olduğunu belirlemeden hesaplamaya devam edersek kesin olarak yanlış yaparız sorumuzu. Bu sonuna kadar, en son hesaplamaya kadar her seferinde bulduğumuz değerin sağdan mı soldan mı olduğuna karar vermeliyiz. Şimdi burada bulduğumuz 2 değeri görüldüğü üzere 2'den daha büyük değerlerden azalarak 2'ye geldi. Yani 2'den daha büyük bir değer. Biz sıfıra soldan yaklaşırken 2'ye sağdan yaklaşıyoruz. Yani 2'den daha büyük değerlerden 2'ye doğru geliyoruz. Bunun üzerine artı koyuyoruz. Yani bizim en son aradığımız şey f 2'ye sağdan limit. Bunu bulmak için de 2 noktasına gidiyoruz. 2'nin sağ tarafından grafik üzerinde 2'ye doğru yaklaşıyoruz. Yaklaştığımızda gördüğümüz y'deki yaklaştığımız değer 5'tir. Bu nedenle bu limitimizin sonucu 5 olarak bulunmuş olur. Buradaki kritik eşik, bu sıfırı koyduk sıfıra soldan. İlk hesaplamayı zaten çoğunluk doğru yapar. İlk hesaplamadan soldan limit 2'ye yaklaşıyor deyip buraya 2 deyip f2'yi hesaplamaya kalkan birisi burada 2 bulacaktır. Buradaki sol veya sağ limitler bize sorulduğu zaman en sonuncu fonksiyona gelene kadar içeride bulduğumuz her bir değerin sağdan mı ona yaklaştık, soldan mı yaklaştık kararını vererek o fonksiyonların içine koyarak en son değere kadar hesaplayarak gideceğiz. Burada bu limitimizin sonucu 5'tir. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz.